Gençler. Arka tarafı boşaltalım arkadaşlar. Arka tarafı boşaltalım lütfen.
Biraz evvel Taçspor'daydım. Oradaki çalışmaları e, görmek istedim. Orada da arkadaşlar canla başla çalışıyorlar. E, dolayısıyla yani yağıyor. Türk insanının bu vefası e, yani destansı bir şey. E, oradaki faaliyetlerimiz de devam ediyor. Orada toparlanıyor, buraya geliyor, buradan tırlara yüklenip gidiyor. Burada da gördüğünüz gibi yani muazzam bir kalabalık var. Destekler devam ediyor. Ee, şimdi yöneldiğimiz şeylerden bir tanesi konteyner sevkiyatına başlayacağız. Ee, ve tuvalet sevkiyatı. Bunları şimdi e, önceliğe aldık. Ee, hazırda olanları zaten mübayasını yaptık. Ee, zannedersem önümüzdeki hafta, yani bu hafta sonu ve önümüzdeki hafta e, konteyner ve tuvalet e, sevkiyatını da e, başlayacağız. E, onun için şimdi tırlarla, tır desteği veren firmalarla konuşuyoruz. E, aşağı yukarı bir elliye yakın tıra ihtiyacımız var. Çünkü seksen tane bir konteyner var hazır. Ee, onun her tıra iki tane konteyner giriyor. Dolayısıyla büyük bir talep var. Biraz önce bir firma sahibi arkadaşla konuştum. O da hazır. Zaten bize yani e, lojistik destek veriyordu. Tırları var. Ee, devam ediyoruz yani. Devam ediyoruz. Ben buradan e, bize destek veren kişilere sesleniyorum, firmalara sesleniyorum. Bu desteği kesmesinler. Hala e, özellikle e, deprem bölgesindeki köylerde, mezralarda ulaşılmayan yerler var. Oranın ihtiyaçları bitmiyor. Evet, merkeze yeteri kadar yani e, ihtiyaç çerçevesinde malzeme gönderiyoruz ama e, biraz da e, merkez dışındaki e, yerleri de dikkate almamız lazım. E, bu manada bir e, şey çalışması yapıyoruz. Yani bölgedeki arkadaşlarla e, Köylerde ne durum var? O çalışmayı da yapıyoruz. Ee, dolayısıyla ben destek veren herkese, yani taraftar gruplarına, ultrasına, ultrasına üye ve camiamıza, genel kurul üyelerine, yönetim kurulu üyelerine herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten altı gündür e, gece gündüz demeden canla başla çalışıyoruz. İnşallah bu yaraları kısa sürede saracağız yani. Kolay gelsin.
Evet, başkanımız.